Hepinize merhaba. Bugün akıllı çay bardağı oynuyoruz. Yine bilgisayardan oynayacağım. Anneannemler değil, bir dahaki videom evde olur. Hadi başlayalım. Şöyle. Başla.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak.
Tamam. Ne tutalım? Ne tutalım? Buldum.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadım mı?
Bunu soracağım. Şu an uyuyor, göremez. Kullanırken elinde tutman gerekir mi? Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Evet. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır? Evet. Kırılmadan katlanabilir mi? Evet. Ortalama bir banyoda tuvalet kağıdı da olabilir.
Ha tamam yaklaştım.
Ne oluyor tövbe? Temizlik yapmak için kullanılır mı? Evet. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Hayır. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Demek öyle he? Sesi biraz açayım. Evet. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Daha çok kadınlar mı kullanır? Hayır. Evet. Evet. Suyla yıkanır mı? Hayır. Uzun ince mi? Ha, emin değilim. Cebinde taşıyabilir misin? Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Sürpriz olsun. Peçete mi? Nasıl? Nasıl bildi? Bakın. Peçete. Peçete bak aha. Ha, peçete bildin.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Varım hadi. Hadi ne tutuyorum? Başla. Ne yapsak?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Basacağım zaman beni uyan. Tamam bir dakika, ne yapsak?
Bastın mı? Ha basmadım daha.
Aha buldum. Aha buldum.
Gördü bu. Gördü. Değiştiriyorum peçete yine. Klavye klavye. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı? Hayır. Bir şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Evet, bazıları beyaz. Evet, bazıları mutfakta da oluyor. Hayır. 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 Metalden yapılanları var. Evet. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Bu şey genellikle sapı var mıdır? Emin değilim. Bilgi gösterir mi bu şey?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
Bilgisayarla bağlı olduğu için bilgi de sayıyor.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Emin değilim. Emin değilim. Çalışma masasında bulunabilir mi? Evet. Camdan yapılmış bir parçası var mı? Hayır. Hareketli bir parçası var mı? Tuşları hareketli yani. İçeri girip geliyor. Evet. Bu şeyle oyun oynayabilir misin?
Ha tamam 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 tamam, yaklaştım.
Zaten yaklaştı. 17 soru. Ah. Evet, emin değilim diyeceğim. Genellikle yazın mı görülür ya da kullanılır? Hayır, her zaman kullanılır. Kolu var mı bu şeyin? Hayır. Hayır. Evet, hediye olarak verilebilir.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Sürpriz. Çok yaklaştı. Bilgisayar dedi. Bilgisayar dedi. Çok yaklaştı bakın. Parmağım da niye o kadar ince gözüküyorsa artık. Bakın bak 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 şuraya. Bilgisayar. Ama bilemedi. Çok yaklaştı. Bilemedin.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordum ya.
Ha ha.
Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Bak bu son şansın çay bardağı. Bu sefer mikrofon tutacağım. Bir dakika lan. Şurada bu mikrofon herhalde. Şurada vallahi kırmızı ışık yanıp sönüyordu, yemin ediyorum. Akıllı çay bardağı, bak bu son şansın, haberin olsun. Şu an elimdeki şeyi görüyor olabilirsin ya da beni duyuyor olabilirsin. Ben şu an mikrofon tuttum aklımdan. Hadi. Hadi aslanım, göreyim seni. Hadi hadi. Bilirsin sen. Bu son şansın. Çevirelim.
Şimdi sen aklından bir şey tut.
Tamam. Su ile yıkanır mı? Hayır. Bazıları sığar, bazıları sığmaz. Bazıları...
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Beni tanıdı bu. Beni tanıdı lan. Ben bu oyunu ne zamandır oynuyorum, beni tanıdı. Tamam. Büyüklük olarak mikrodalga fırına sığar. Ortalama bir mutfakta emin bulunur. Hayır. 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 Evet. Hayır. Bir dakika. Bazılarının sapı oluyor.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
Ol sen ol, ben beklerim.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Sivri ucu var mı? Hayır. O. Korkmaya başladım. Şaka yapıyorum. Aa, kelebek. Kelebek üflüyor bakın. Gitti. Gitti. Yuppi. Bu şeyin genel. Bazıları evet. Düğmesi var mı? Evet.
Evet. Evet. Evet. Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Yok artık. Hayır. Radyo diyor abi. Abi radyo ne alaka şu an? Radyo ne alaka? Bakın radyo. Hayır bilemedin. Antarktika ne alaka burada? Neyi tutmuştuk? Neyi tutmuştuk? He, hatırladım. Mikrofon gönder.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Son bir şans daha verelim mi ona? Son bir şans daha tanıyalım hadi. Bu son. Bu son vallahi son, bu son.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Kendisini tutuyorum, kendisi.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Şimdi mikrofonu kapatacağım.
Tamam? Hadi başlayalım.
Mikrofonu kapattım. Heh, duymaz artık. Kendisini tutuyorum. Çay bardağı. Devam et. Başlıyoruz. Evet. İçine bir şey konuluyor, emin değilim ama. Evet. Hayır. Evet. Bazıları evet. Evet. Hayır. Evet. Evet. Bazıları bu evet. Hayır. Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Nasıl ha? Çok az. Çok azdı. Ne dedi? Kap. Kap ne alaka şu anda abi? Kap ne alaka kap? Vallahi kap ne alaka? Bilemedin. Bilemedin.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Bir sonraki videom aşk testi olsun. Aşk testi varmış. Bakın şurada. Bakın. Aşk testi. Ondan sonra da il bulmaca oynarız. Bu videom bu kadardı. Görüşürüz.